Arkadaşlar merhaba. İçerisinden akım geçen telin etrafında oluşan manyetik alanı inceleyeceğiz. Eğer bir tel içerisinde akım geçiyorsa etrafında halkalar şeklinde manyetik alan oluşur. Bu manyetik alanın ifadesi K çarpı 2i bölü R'dir. Bu vektörel bir ifade olduğu için arkadaşlar bunun bir yönü vardır. Öyleyse bunun yönünü bulmak için de teli sağ elimizin avuç içerisine alıyoruz. Bunu kavradığımız dört parmağımızın yönü de manyetik alanın yönünü verir. Halkalar şeklindedir. Lütfen dikkat edin. Kapalı eğriler şeklindedir arkadaşlar. Bir telin içerisinden akım geçiyorsa eğer bunun sağ el kuralına göre sağ tarafında sayfanın arkasına doğru bir manyetik alan, sol tarafında ise bize doğru olan bir manyetik alan olduğunu bileyim arkadaşlar. Şayet tel halka şeklinde getirilmişse içerisine yine akım geçsin. Bu akımın oluşturduğu, bakın şu çemberin merkezinde oluşturduğu manyetik alanın ifadesi K çarpı, daha düzgün ifadeyle şunu kullanalım. K çarpı 2pi bölü R'dir. Bu dikkat edin tam merkezinde oluşan manyetik alandır. Yine bu halkanın oluşturduğu manyetik alan vektörel olduğu için sağ el kuralına göre. Lütfen dikkat edin. Tel avucumuzun içerisine alıyoruz. Baş parmağımız akımın yönünü gösterirken dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterir. Şu ifadelere şimdi geliyoruz. Eğer görmüş olduğunuz tel halka 180 derecelik bir açıyla dönmüş ise oluşan O'daki oluşan manyetik alanın ifadesi de biraz önce yazdığımız ifadenin yarısı kadardır. Şayet tel 90 derece dönmüşse ifademizin dörtte birini alırız. Yok 270 derece ki bu 270 arkadaşlar lütfen 360'ın dörtte üçüdür. Öyleyse oluşan manyetik alanın büyüklüğü de nerede? Bu noktadaki oluşan manyetik alanın büyüklüğü de ne olacaktır? Buradaki ifademizin 4'te 3'ü olacaktır. Şimdi basit bir soru üzerine durmaya çalışalım. Bir tane telin oluşturduğu manyetik alan ile bir halkanın oluşturduğu manyetik alanları karşılaştıralım. O'da oluşan manyetik alanlar arkadaşlar, lütfen dikkat edin. Sağ el kuralına göre yukarı doğru akım geçtiği için burada oluşan manyetik alan telin bize doğru, halkanın oluşturduğu manyetik alan ise arka tarafa doğru. Yani bunlar ters yönlüdür. Öyleyse burada telin oluşturduğu manyetik alan ifadesinin bu olduğunu biliyoruz. 1. Halkanın oluşturduğu manyetik alan ifadesinde bu yukarıda görüyoruz arkadaşlar. Öyleyse halkanın ifadesine bir bakıyorum ben. Ne var halkanın ifadesinde? K çarpı 2 pi i. 2 pi 2 kere 3 6. K ve i'ler yerinde duruyor, dikkat edin. 6i bölü R. Bakın şurada 6ki bölü R. Telin oluşturduğu manyetik alan ise arkadaşlar 2i. İ'mize lütfen dikkat edin 4i. 2 kere 4 8 bölü 2r'den dolayı burada ne kalır? 4 kalır. İfadenin sonucunu görebiliyorsunuz.
Bir solenoid veya bir bobin. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar, buradan akım geçiyor yukarı doğru. Bunun oluşturduğu akım yukarı doğru iken bunun halkalarının tam merkezinde oluşan bir manyetik alan vardır. Şu merkezdeki manyetik alan. Bunun ifadesi arkadaşlar lütfen görün. K 4 pi I bölü L çarpı N. N ne? Sarım sayısı. Yine bu halkanın oluşturduğu manyetik alan kesinlikle vektöreldir ve dolayısıyla yönlü bir ifadedir. Bunun yönünü nasıl bulurum ben? Yine sağ kuralına göre. Burada birazcık değişiyor. Lütfen sağ kuralına bakar mısınız sağ tarafta? Akım ne yapıyor? Aşağı doğru geliyor. Bu sefer halkaları avucumuzun içerisine alıyoruz. Baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde. Dört parmağımız da akımların yönünü gösterecek şekilde yöneldiği zaman manyetik alanın yönünü ne yapmış oluyoruz? Biz bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi değişik bir basit bir konuya gireceğiz arkadaşlar. Eğer bir manyetik alanımız var, doğrudur. Bu manyetik alan içerisinde bir telimiz var ve bu telden akım geçiyorsa bu tele bir kuvvet etki eder. Bu kuvvetin büyüklüğü F eşittir 1. Lütfen espriye dikkat edin. Fizik bilsin. Kim? Bütün öğrenciler. Arkadaşlar demek ki manyetik alan içerisinde bulunan bir telden akım geçerse bu tele bir kuvvet etki eder. Bu ifadeye lütfen dikkat edin. Karşımıza daha çok çıkacak. Dolayısıyla bu kuvvetin yönü vektöreldir. Yönü vardır. Öyleyse yine sağ el kuralına göre lütfen dikkat edin. Dört parmağımız manyetik alanın yönünü göstersin. Açtığımız baş parmağımız akım yönünü göstersin. Avuç içi veya tokat yönü derler bazen. Avuç içi de neyi göstersin? F'in yönünü göstersin. Öyleyse bu tele etken kuvvete bakalım. Manyetik alan aşağıya doğru. Lütfen dikkat edin. Akım taşıyan tel sayfanın arkasına doğru. Bakın şu arkayı ben böyle gösteriyorum. Arkasına doğru bir akım taşıyor. Öyleyse bu ikisinin oluşturduğu düzleme dik bir kuvvet. Kuvvet de ne olmalıdır öyleyse? Bu yönde olmalıdır arkadaşlar. Kuvvetin yönü nedir arkadaşlar? Eksi x yönündedir. Burada şaşırmamamız gereken bir şey. Yine manyetik alan içerisinde akım geçiren tele etkileyen kuvvetlerden bahsediyoruz. Lütfen manyetik alan bize doğru. Tel sağa doğru akım geçiriyor. Bunlar birbirine dik. Manyetik alan bize doğru. Tel belli bir açıyla sayfa düzlemine yatay durmuş ama yine manyetik alan ile tel birbirine diktir. O zaman yine aynı kuvvet oluşacak. Manyetik alanımız sağa doğru. Telimiz yukarı doğru. Yine bunlar ne? Birbirine dik. O zaman bu tel etkileyen kuvvetimizde ne olması lazım? Bakın sayfanın arkasına doğru. Bunların hepsinde ne var arkadaşlar? Lütfen dikkat edin. Şu ifadelerin hepsi bu üçü içinde geçerlidir. Ancak manyetik alan ile tel birbirine dik değilse O zaman ne olacak? Ya alanın, bakın şu alanın tele dik bileşenini alacağız ki o zaman sinüs ifadesi girecek. Ya da teli, şu telimizin alana dik bileşenini alacağız. Yine kesinlikle bilin ki sinüs ifadesi girer arkadaşlar. İşte fizik bilsin burada. Basit bir soruyla hemen sonlandıralım. Dikkat edin, manyetik alanımız N'den çocuklar S'e doğru bir manyetik alanımız var. Manyetik alanımızın yönü ne yönde? 2 yönünde. Akım geçen telimiz ne yönde? 5 yönünde. Şu iki baş parmağı, dört parmağımızı göstersin. Bu vatandaş baş parmağımızı göstersin. Sağa doğru uzattığımız sağ elimizin 4 yönünde bir kuvvetin oluşacağını bilmemiz lazım. Teşekkür ediyorum.